Merhaba dostlar. Bu videomuzda Müge ismini analiz edeceğiz. Müge ismini Arap harfleriyle yazdığımızda Arapçada Mim, Vav, Kef, H harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 71'dir. Sevgili dostlar, ismin ebcedine göre esması Ya Basit Celle Celaluhu'dur. İsmin ebcedine göre değerli taşı inci taşıdır. Kardeşler, Müge isminin uyumlu olduğu isimler Güven, Emrah, Mevlüt, Mehmet gibi isimlerdir. İsminizde M harfi varsa karakterinizle alakalı şunları söyleyebilirim. Bu kişiler üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır. Ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır. Ve duygularının güçlü olduğundan dolayı aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabii duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ruhsal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir. İsminizde Ü harfi varsa karakter analizi ile alakalı şunu söyleyebiliriz. Bu kişiler hiç beklenmedik bir yetenek ve hiç umulmadık zamanlarda elde edilecek başarı karakterlerinde vardır. Bu kişiler bu Ü harfinden dolayı içine hani her şey konulan bir kaba benzer. İsmin içinde bu harf varsa bu kişiler için çok şanslıdırlar diyebiliriz. Bu kişiler her şeyi öğrenmek için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak tabi biraz kararsızdır bu insanlar. Bunu da söylemek mümkündür. Yine bu kişilerle alakalı böyle başarıları engellenen Başarmalarına izin verilmeyen tarzda karakterlerdir demek de yanlış olmaz. Bu kişiler genelde durgun insanlardır. İşlerini böyle biraz ağırdan alırlar. Sevdiği insanı her şeyin üstünde tutarlar. Genelde başarılı insanlardır ve yetenekli insanlardır bunlar ve açık görüşlü insanlardır. Yani her fikre saygı duyan, her fikre açık insanlardır. Her şeyi öğrenmek için, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar. Zeki ve azimli insanlardır bu kişiler. Karakterleriyle alakalı bunları söyleyebiliriz değerli kardeşlerim. İsminde G harfi bulunan kişilerin karakter analizleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Bu kişiler her olayı, her davayı araştırırlar. Yani bu insanlar için mesela başkalarının düşünceleri çok önemlidir. Bu insanlarda çok böyle orta yoktur, uçlarda yaşarlar. Mesela ya çok tembel olurlar veya çok çalışkan olurlar. İçinde, özünde kimseye muhtaç olmadan yaşamanın yollarını bulurlar. İnatçı kişilerdir biraz. Gerginlik ve üstün güçlere sahip olma arzuları vardır bu kişilerin. Yine her şeyi çok araştırırlar. Hayatın gizemini araştırmayı severler. Efendim titiz insanlardır. Zor memnun olurlar. Memnun etmekte zorlanırsın yani. Bu da neden kaynaklanır biliyor musun? Çünkü mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. İnatçı ve bazen böyle özenti halleri vardır. Başkalarının fikirleri onlar için çok kıymetlidir. Büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Hayatta hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamak da arzularındandır. Yine her hayatın her gizemini böyle araştırmayı severler. Efendim kimseye muhtaç olmadan yaşamak dediğim gibi bunların gayelerindendir sevgili kardeşlerim. Eğer isminizde E harfi varsa karakterinizle alakalı şunu söyleyebilirim. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım.
Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen %90'larında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar.